İnşallah gelir.
Geçen nasıl?
Abi valla fiyatlardan hiç memnun değiliz.
Nasıl fiyatlar mesela?
Abi somon var kırk beş lira, şu balıktan ben beş lira kar ediyorum. Yani inan ki otuza gelse ben yine aynı kar elde edeceğim. Yani zaten ekonomi göz önünde. Ee,
Peki pahalı olmasının sebebi ne sizce?
abi balık çıkmıyor mu desem artık e, ne oluyorsa buraya gelene kadar üç dört el değiştiriyor. Her adam beş lira karını yapmazsa balığı buraya getirmez.
E, geçen sene fiyatlar nasıldı mesela?
Zaten ya geçen seneye göre çok pahalı. Geçen sene şu balığı ben yirmi sekize satıyordum, bu sene kırk lira. Yani o karın daha altına satıyorum.
Alım
Zaten moz- mazot göz önünde, benzin göz önünde.
alım gücü nasıl vatandaş?
Alım gücü yok abi.
Nasıl pahalılık var mı?
Ee, balık fiyatları normal şu anda, en uygunu hamsi, istavrit, uskumru normal. Diğer fiyatlar normal şu anda.
Alım gücü nasıl vatandaşın?
Alım gücü normal.
Normal alım gücü.
Normal, normal. Yani daha artar tabii.
Hava biraz daha soğuyunca artar mı?
Balık balık da artar. Balık da artar. Şu anda işte istavritin zaman istavrit çok harika. Kilosu yirmi beş lira. Hamsinin kilosu otuz lira. Mevsim olarak çinekopun mevsimi. Çinekopun kilosu elli lira şu anda. Geçen sene zaten hamsinin, istavritin kilosu kırk liranın altına düşmedi. Bu sene şu anda fiyatlar uygun.